Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Night Terrors adı altında bir bölüm oynayacağız. Bu sanırsam oyun dördüncü oyuna benzer bir oyunmuş. Göreceğiz bakalım. Gerçekten öyle mi? Canlı yayındayız. Siz de canlı yayınlarıma katılmak istiyorsanız Nonolive'da GamersTurk aratarak bize ulaşabilirsiniz. O zaman başlıyoruz efendim. Funtime Freddy gelsin. Abi bu bildiğiniz dördüncü oyun abi. Aynen öyle. Evet, bildiğiniz. Huh! Lan dur, saniye bir gol bir. Abi ne bağırıyorsun ya? Ödüm koptu. Allah Allah. Sakinim. Ne oldu lan? Gördüm seni Pikachu. Kim gülüyor ya? Gördüm seni. Küçük oğlan. Gitti. Oh! Allah Allah. Tövbe, tövbe estağfurullah. Lan yürü git. Nefes alıyor. Sakın bakma. Kapıyı kapatamıyor muyum? Ne oluyor lan? Oğlum dur, mekanikleri çözemedim. Dur bakayım. Ha, kapatma varmış. Bak bak bak, tipe bak tipe. Tipe bak. Gelecek şimdi. Ha! Yapacağınız işe. Lan ne bakıyorsun lan? Bu küçük canavarlar nereden geldi? Lan kapat. Oh my god. Onda ilk gece niye bu kadar çok saldırı var? Yürü git lan. Nak nak. Nefes alma sesi var. Saat iki. Gördüm seni Pikachu. Sen orada kal. Gördüm seni Pikachu. Neredeyim lan ben? Gitmiş lan. Gördüm seni. Hey sen. Konuşma.
Uh-oh. Ha! Ya Allah. Sakin. Yeme. Ha! Ya oğlum çıkma çıkma delireceğim. Allah Allah. Saat kaç? Foxy çıktı lan. Oo! Ortaya bakmamalıydım değil mi? Freddy mi? Freddy mi atladı? Kim at? Bak orada. Küçük kel olan orada. Yürü git lan. Oh!
Hello, hello again.
Kenan kesene bereket. Şu andır şu küçük küçük kel olan var ya, beni delirtti. Gördüm seni Pikachu.
I know you're over there somewhere.
Gülme lan. Artist. Nefes alma sesi var. Selamun aleyküm.
I see you over there in the dark. Come on out.
Oraya niye gidemiyorum ya? Gördüm seni Pikachu. Nefes alma sesi geliyor. Saat üç oldu. Kapat burada. Ne? Nefes alma sesi var. üç saat üç. Freddy yerinde. Nefes alma sesi. Saat dört. Merhaba.
I know you're over there somewhere.
Saat beş. Selam. Hadi. altı ol. Oldu. Ol artık. Oh. Olduk. Olduk. Olduk arkadaşlar. Saat altı olduk. Sodarino. Sodaroni. Sodanın şeyi geldi. İçerim abi. Yedi lan. İçecektin onu. İçecektin. İçti ya. Ya içti, yani içmesi gerekiyordu, yedi. Konserveyi yedi. Ay Nightmare Morion. Bu ne lan? Yeni bir bölüm. Aa, bu eleman buraya iyice yaklaştı. Hazır mıyız gençler? Bir de bunu deniyoruz. Aynı bölüm mü? Evet, aynı. Aynı ortam. Bu sefer daha farklı bir eleman gelecek. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Yukarısı varmış lan. Bu ne lan? Tövbe tövbe. <laughs> Oh! O neydi? Tavandan geliyor manyak. Şunu da göz zannediyorum ya. Öyle bir şey yapmışlar ki. Nerede çalıyor bu ya? Bu süre bitince sanırsam saldırıya geçiyor. Burada kapı açık mıydı lan ora? Hı! Oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapacağız biz bunda? Aynı mantık diyorlar. Tövbe yarabbim, ben de anlamadım ki.
Müzik sesi çalıyor. Müziği doldurman gerek diyor. Nereden dolduracağım müziği? Müziğin. O ses neydi? Oo! Arkamdaymış psikopat. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> İlk tavandan gelecek dedin, kapıdan geldi ama kanka. Hani kapıdan geliyordu? Hani tavandan geliyordu? Biz kapıyı kapatsak. Ha. Arkamdaki kapı. Nerede? Oğlum nerede? Ne oluyor lan? Hı! Allah Allah. Oğlum bu ne? Kapat lan kapıyı. Lan. Kapı da burada. Geliyor, gözünü gördüm. Anladım lan mantığı aslında. Koş. Gördüm seni. Koş.
Hadi be, yetişemedim. Tabii kapılar bizim için sıkıntı. Kapılara sürekli bakmam gerekiyor. Kapılara bakamazsam G G yapıyor beni. Kapılar çok önemli bizim için. Kapılara bak geldi. Lan kapat. Gitti. Koş. Koş. Buradan geldi. No. Kaç. Koş. Koş. Geliyor. Saklan. Yok et. Yok et. Tamam. Nay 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 nay. Koş koş koş, öbür taraftan geliyor. Gelmedi. Koş. Kapıda şu an. Koş. Geldi buradan. Bağırma lan. Koş. Koş. Koş lan. Go. Kap kapıyı kap. Oo. Kaç.
Koş. Sinirlenme. Ne diyorsun? Ne amin amin kardeşim. Oh my god. Saat üç. Koş. Koş. Saat dört. Koş. Koş. Kapat. Hadi. Hadi aslanım benim, saat dört oldu. Koş. Koş. Kapat. Yok et. Seni. beş. beş oldu, beş. Hadi aslanım be. Koş. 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 Kapat. Gönder. Bağırma. Eylül. Hayırlı olsun. Geçtim, geçtim, geçtim lan. Geçtik. Rahatladım, tamam, rahatladım. Ye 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 ye. At ağza. Yani bundan sonra bir keyif lazımdı bize. Tertemiz. Evet. Oğlum ne zormuş ya. Hay şimdi Circus Baby çıktı. Haydi bakalım Circus Baby ile uğraşacağız. Sadece Close the Door'u gösterdi. Neredeyim lan? Hii.
Did I catch you off guard?
Oh. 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 Bak geliyor. Daha görmedi. Aç kapıyı yap. Bakmıyor. Bakmıyor. Baktı. Oh. Abi zor. Bak kolay dedik, zormuş ama bak. Lan kere şunları dışarı atsana. Biz niye aynı dolaptayız bunlarla? Ne yapıyorsun lan? Kerata.
Yok, her türlü her türlü öldürüyor abi. Sana doğru gelince kapat diyorsunuz da ondan sonra sen en büyük köpeğin kapı kafa kafası dolapta mı kaldı? Dur bakalım. Bana saldırınca kapat dediniz. Bekleyelim.
Did I catch you off guard?
Gördü. Olmadı. Gözlere bakmamaya mı deneyeyim? Lan oğlum şunları dışarı at ya. Aynı odada kalıyoruz ya. Musa bu taraftan geldi.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
Oğlum yok. Bu işte bir iş ya. Bir, bu işte yanlışlık var oğlum. Ne yanlış yapıyoruz biz? Kapıyı kapalı tutunca bu manyaklar saldırıyor. Açık tutunca o manyak saldırıyor.
I guess you forgot about me.
Allah Allah. Abi açmazsam küçük çocuklar saldırıyor. Bakın deneyeyim. Alın bak açmıyorum. Bekleyin. Açmazsam küçük çocuklar saldırıyor. Bu yanlışlıkta bir iş var. Bakmadan kapat diyorsunuz. Yaptık yaptık. Ne oldu? Bug oldu.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
Oldu lan. Aa çözdüm.
Did I catch you off guard?
Anladım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aa sinirlendi. Hmm, algıladım bakın. Bir şeyler algıladım. Arkadaşlar. Bu işte bir yanlışlık var dedik ama bak anladık abi. İkinci deneme. Birazcık bir geçen bölüm ilerleme kat ettik de şimdi kat edemiyoruz.
I guess you forgot about me.
Bak oldu bu sefer. Daha demin böyle olmuyordu. Çocuklar daha çok çıldırıyordu. Ay ne oldu? Bu sefer ne oldu?
It's running. It's running.